Fedakarlık, saat kaç olursa olsun bir canlının yardımına koşabilmek, yeri geldiğinde aileni geride bırakıp bir canı kurtarmaya yetişmektir. Veteriner hekimler sık sık sözlü, psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalmaktadırlar. Veteriner hekimler kuduz, şarbon, kuş gribi gibi pek çok bulaşıcı hastalıkla amansızca mücadele edip halk sağlığını korumaktadırlar. Toplumda çoğunlukla erkek mesleği gibi algı olsa da sahanın zorlu şartlarına rağmen özveriyle çalışan kadın hekimlerimizin sayısı da oldukça fazladır. Hekimlerimizin tüm haklarını yakın zamanda alacağına olan inancımızla veteriner hekim Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Tüm veteriner hekimlerimizin Dünya Veteriner Hekimler Günü kutlu olsun.